altmışlarda bu Mert bizim eve giremez, söyleyeyim.
Ona izin vermez.
Zaten altmışlarda sen elli yedi yazıyorsun.
Aa, iki tane Mert geldi. Ahmet de geldi.
Öyle mi? Oo, iki Mert geldi. Hocam.
Biri Ahmet olur, geri yollarız. Gel sen de.
Hah, sen benimle geliyorsun balaya. Ahmet. Hoş geldin abiciğim.
Ya gelsene Ahmet.
Nasıl, isminiz ne?
Hasan.
Hasan, hoş geldiniz. Merhaba abiciğim. Hoş geldiniz. İsminiz ne? Oğulcan. Oğulcan, hoş geldiniz. Buyurun abi.
Evet, geçin, geçin kapının oraya çabuk. Geçin kapının oraya. Evet.
Evet mi?
Aramadan geldi.
Evet.
Kübra, sen git odana. Arkaya geç sen. Arkadaşım kapıyı çalıyorlar. Çocuklar almaya geldiler kızı.
Evet.
Evet, çalın kapıyı. Ahmet'le Mert. Şey, e, sen aynı anda geldiler.
Aynı anda mı geldiler? Çok münasebetsiz bir şey ama ya. Çocuklar şimdi zor durumda kalacaklar. Abi şöyle durursanız hafif.
Öyle mi?
Heh, yaşa.
O zaman Mert kalsın, Ahmet insin.
Efendim? Ha.
Mert kalsın, Ahmet insin.
Ha tamam.
Evet. Gel Mert kapıya. Vur kapıyı. Çok şımarıksın. Ağzında sakız var. Beş tanesini aynı anda almışsın ağzına.
Ki altmışlarda zaten Türkiye'de yedi sakız var.
Tamam.
Beşi sende.
Evet, çok şımarıksın.
Demek ki varlıklı bir çocuk.
Ayak ayak üstüne atıyorsun. Böyle koltuktan kıçını kaydırarak oturuyorsun falan. Böyle yavşak bir tipsin. Tamam. Evet, üç, iki, bir gel. Arkadaşım geldi.
Ha. Kim o?
Mert. Çok geç açtınız ama.
Çok erken kapıyorum ama.
Ne yapıyorsun ya?
Parmak masajı. Kumanda sandın değil mi? altmışlarda nerede?
Ben de seni öyle diyecektim de.
Tesbih ya.
Ha, tamam. Aç şu kapıyı. Arkadaşım, bu arada tespihi koltuğun altına düşürdün.
Buyur canım.
Mert, çok böyle şımarık bir şekilde yaklaş. Tam elini sıkacak gibi yap, zıt Erenköy yap, evet.
İstersen elde sıkışabiliriz.
Merhaba, ben Mert. Hop.
altmışlarda böyle bir çocuk yoktur ya.
Bana ne bakıyorsun?
Sen yarattın çünkü. Senin muhayyelen bu.
Evet. Evet.
Kaç yaşındasın abi?
yirmi üç.
yirmi üç, eyvallah, tamam. Bir, bir hafif şöyle durursan.
Evet, bir daha yap, zıt Erenköy.
Hah, yaşa.
Evet. Sonra da çok büyük gül Mert, tamam mı?
Yok yok.
Evet. Uzat elini, aç.
Merhabalar.
Hop. Ha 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 ha.
<laughs> Ya tam aradığım damat, gel. Gel gel.
Olmaz.
Biz de ailece Kurban Bayramı için bir şey kesecektik, gel. Otur yavrum, otur. Çok sevdim seni ya. Vallahi çok sevdim.
Evet, sanki kızına modern baba tripleri yap.
Vallahi çok seviyorum.
Çok sanki şey modern bir adammışın gibi davran. Ama arada arkana dönüp sinirlen.
Evet. Ne yapıyorsun orada sen?
Hayır öyle değil. Çocuğun yüzüne modern baba, arkana dön dişini sık falan.
İnanır mısın kapıdan girdiğin anda sana kanım ısındı. Vallahi bile ben aslında göründüğü gibi bir tip değilimdir. Yani tam bir Türk babası değilim. Çok modernimdir ben. Mesela dünyalar güzeli kızım Kübra bir erkek arkadaşıyla geldiği zaman onu bağrıma bastığım yetmezmiş gibi. Kübra ve o üzülmesin diye önce çocukla ben bir hafta çıkarım.
Ne güzel.
Test sürüşü diyelim.
Çok örnek bir babası.
Allah'ım gerçekten ne kadar tatlı çocuk. Delireceğim benim vuracağım ya. Ben Kübra'nın böyle bir çocuk eve getirdiğine inanamıyorum Barış. Lütfen. Ee, Barış da bizim evin güvenlik kameralarından sorumlu.
Öyle mi? Memnun oldum.
yirmi dört saat çekim yapar. Şu bu muhitte çok hırsız oluyor.
Ne güzel.
Çok oldu.
Evet, tam o sırada sor de ki ben Kübra nerede ya?
Çemenzar. Efendim?
Bu arada Kübra nerede ya?
Ya değil, yeah de.
Ahmet'le beraber yemekteler. O kadar modernim mi?
<laughs> Neredeymiş?
Ahmet'le yemekteler. dokuzda getirecek, sen dokuz buçukta alacaksın.
Allah Allah. <laughs>
Ben de sizin eve gideceğim. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.